Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda. Bugün sizlerle birlikte şu meyve sebzeleri yıkama konusunu konuşacağız. Elimde bir adet marul ve bir de demet maydanoz var. Hem bunları yıkayacağız hem de nasıl yıkamamız gerekir bunlardan bahsedeceğim. Çünkü biliyorum ki pek çok kişi bu konuda emin değil. Kimisi sadece karbonatla yıkıyor, kimisi sirkeyle yıkıyor, kimisi ikisini karıştırıp yıkıyor. Hangisi doğru, ne kadar sürede yıkamalıyız? Tüm bunları bu videoda paylaşacağım. Sebze ve meyvelerimizde üç çeşit kirlilik bulunuyor. Birincisi fiziksel kirlilik, yıllardır var olan bir şey. Yani toz, toprak, çer çöp, araya karışmış başka otlar diyebiliriz. İkincisi biyolojik kirlilik. Bu da bildiğimiz parazitler, sinek, böcek gibi canlıların yumurtaları. Üçüncüsü ise kimyasal kirlilik. Kimyasal kirlilik ise son yıllarda karşımıza çıkan pestisit, yani zirai tarım ilaçlarının bıraktığı etkiler. Bunlar en zor temizleneni ama bu üçünün de temizlenmesi gerekiyor. Birini yapıp diğerini yapmazsak yine olmaz. Bu yüzden üç adımı da yapmamız gerekiyor. Birinci aşama fiziksel kirlilik dedik. Fiziksel kirlilik aslında en kolay bildiğimiz yöntem. İlk yaprakları ayırıyoruz ve ardından suya koyuyoruz. Duru suda şöyle bir temizliyoruz. İkinci aşama ise kimyasal kirlilikten kurtulmaya çalışmak. Kurtulmaya çalışmak diyorum çünkü net olarak evet bunu bu şekilde yıkadığımızda kurtuluruz diyemiyoruz. En güzeli tabii ki organik almak, pestisit yani zirai tarım ilacı kullanılmamış olması. Ama organik tarım o kadar da yaygın olmadığı için tabii ki elimizden gelen en iyi şekilde temizlememiz gerekiyor. Nasıl temizleyeceğiz? Karbonatlı su yapacağız. Yaklaşık bir litre suya bir yemek kaşığı karbonat ekleyeceğiz. Karbonatta da şöyle bir mesele var. Bence gıda ile temas eden, yani mutfakta sebze meyvelerde kullandığımız karbonat temizlik karbonatı olmamalı. Çünkü temizlik markalarından aldığımız karbonatlar temizlik ürünleriyle kontamine olmuş olabilir. O yüzden ben mutfakta kullandığım karbonatı baharat reyonundan veya unların da satıldığı reyonlarda bulunan paketlerden alıyorum. Yani mutfak için, temizlik için iki ayrı karbonat kullanıyorum. E, Dileyen bu detaya da dikkat edebilir, dileyen etmeyebilir. Neyse, konumuza dönecek olursak karbonatlı su yapıyoruz dedik. Karbonatlı suyu da yaklaşık on dakika içerisinde bekletmemiz gerekiyor. Bu süreler neye göre belirlenmiş derseniz yapılan çalışmalar var. Minimum ne kadar tutarsak ne kadar etkili bir şekilde temizleyebiliyoruz, buna bakılıyor. Uzun süre tutarsak ne olur? O zaman da sebze meyvelerimizde mineral ve vitamin kaybı olur. C vitamini gibi çok önemli vitaminler ki yeşil yapraklı sebzelerde oldukça fazla bulunur. Bu C vitamini suda çözünen bir vitamindir ve su ile ne kadar temas ederse sebzeniz o kadar çok vitamin kaybı meydana gelir.
Biz bunu yaşamak istemiyoruz. O yüzden minimum on dakika diyorum. Böylece kimyasal kirlerden olabildiğince arındığımızı düşünüyoruz. Sinek geldi. Pestisit konusunda birkaç söylemek istediğim şey daha var. Pestisit konusu aslında biraz havada bir konu. Bazı pestisitler asidik ortamda temizlenirken bazıları asidik ortamda aktive oluyorlar. Bu yüzden bazik ortamda temizlenmeleri gerekiyor. Yani asit dediğim sirke, baz dediğim karbonat. Hangi tarım ilacı hangi sebzede kullanıldı bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Eğer ki ziraatçıysanız bu detayı biliyorsunuzdur. Benimle de paylaşırsanız hatta çok daha güzel olur. Sadece şu an için bildiğimiz çoğu sebze meyveyi karbonatla daha iyi temizleyebildiğimiz. Bu yüzden ilk aşamada karbonat diyorum. Ve son aşamaya geldik. Son aşama biyolojik kirler. Yani bunlar canlıların yaşam faaliyetlerini sürdürdükleri yumurtacıklar olabilir. Bunları da mutlaka mutlaka temizlememiz gerekiyor. Kesinlikle tamam karbonatlı su yaptık, bundan sonra yemeğe hazır diyemeyiz. Bu üçüncü aşama çok önemli. Biyolojik kirlerden kurtulmak içinse yaklaşık bir litre suda yıkadığımızı düşünürsek üç yemek kaşığı sirke koymamız gerekiyor. Sirkeli suda çok fazla bekletmemize gerek yok. Gayet etkili bir asit olduğu için yaklaşık beş dakika altı dakika bekletmemiz yeterli. Daha uzun süre bekletirsek dediğim gibi pörsüme, besin değerlerinin kaybı gibi şeyler söz konusu olacak. Yaklaşık beş altı dakikada sirkeli suda bekletiyoruz ve ardından tekrar yıkıyoruz. Bu arada ufak bir detay hatırlatmak istiyorum. Karbonatlı sudan sirkeli suya geçerken mutlaka o suyu döküyoruz ve yeni su yapıyoruz. Yani karbonatlı suyun üzerine bir de sirke koyayım olmaz. Maalesef olmuyor. O gördüğünüz köpük aslında bir asitle bazın temel bir tepkimesi. Ve bu tepkime nötrleşme tepkimesidir. Nötrleşme tepkimesi de nedir? Aslında işlevsiz bir şeydir. Yani ne sizin parazitler temizlenir ne de sizin kimyasallar temizlenir. Ve sadece köpüğün içinde yüzen güzel sebze ve meyveleriniz olur. Evet, fiziksel kirler temizlenmiş olur. Fiziksel kir dediğimizde sapıdır, toprağıdır. Bunlar zaten sadece suyla yıkadığınızda temizleneceği için ekstra bir köpükleme yapmanıza gerek yok. Ve esas önemli olan karbonatın ve sirkenin ayrı ayrı kullanılması, ardından suyla durulanmasıdır. Eğer organik sebze meyve kullanıyorsanız o zaman o karbonat aşamasını tamamen çıkarabiliriz. Sadece fiziksel ve biyolojik kirleri temizlememiz, yani sirke ve duru su yapmamız yeterli olacaktır. Bugünlük benim anlatacaklarımın sonuna geldik. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Kanala abone değilseniz buraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve aşağıda bir link bırakıyorum. Oradan da Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Instagram'da günlük hayata dair çok fazla bilgi paylaşıyorum. İşinize yarayacaktır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.